Şimdi bak aynı mevzuyla alakalı olarak yakında ne olmuştu? on dört yaşında bir kızın evlendiğinden dolayı ortalığı verdiler verveleye.
Evet.
Bak şimdi aynı Kemalistler bakınız on dört yaşında bir kız evlenir mi diyorlar. on beş yaşında evlenirse sapıktır diyorlar. <laughs> Açıyorlar bakıyorlar Osmanlı son zamanlarında evlilik yaşı on yediymiş. Mustafa Kemal Paşa on beşe indirmiş evlilik yaşını. Aile razı oluyorsa on dörtte de evlenebilir. Mustafa Kemal'in açıklamaları kanunda varmış. Geçenki çay sohbetinde bir kardeş attı sonra da. Gördük. Şimdi düşünün, kendi çıkarttıkları kanunu <laughs> uyguluyorsun. Bunu dine bağlıyorlar. Bundan dolayı Müslümanlara bağlıyorlar. Bütün Müslümanlara asıyorlar. Halbuki kendi atalarının da altı ay evli, on beş yaşında evli bir kadınla bir otelde ilişkisini böbürlene böbürlene anlatıyorlar. Kadınla evli miydi atanız? Yok değildi. Kadın bekar mıydı? Yok değildi. Anlatılacak tarafı yok bunun yani.
Gizlenmesi gerek.
Gizlenmesi gerekir bunun. Yok. Bunları anlatıyorlar, böbürlene böbürlene anlatıyorlar bir de. Ama onların çıkarttığı kanuna göre sen çocuğunu evlendirirsen, şimdi kalkmış o kanun tabii yani. Hani ben Mustafa Kemal'ciyim ya. Onun için onun getirdiği kanuna göre evleneceğim desen yine seni asıyorlar yani. Bir de komik tarafı bunu da yine siz Müslümanlar böylesiniz diyorlar. Hey, hey. Allah akıl fikir versin. Ne diyelim.